Ehliyet sınavından geçmek istiyorsan bu soruları mutlaka ezberlemen lazım. Çok çıkan sorulardan bir tanesi arkadaşlar. dört zamanlı benzinli motorlarda zamanların oluşum sırası şekilde verilmiş arkadaşlar. İşte birinci zaman emme zamanı, iki sıkıştırma, üç ateşleme, dört egzoz zamanıdır. Sorumuza bakalım. Buna göre hangi zamanda emme subabı açılır ve silindire hava yakıt karışımı girer? Şıklarımıza bakalım. A. Emme zamanı, B. Sıkıştırma zamanı, C. Ateşleme yani iş zamanı, D. Egzoz zamanı. Buradaki doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkıdır. Yani dört zamanlı benzinli motorlarda birinci zaman olan emme zamanında hava yakıt karışımı silindir içine alınır. Ek bir bilgi olarak vereyim. Bu da sonra karşınıza gelir. Dizel motorlarda birinci zamanda sadece hava silindir içine emilir. Bu da ayrı bir bilgidir. Böyle de bir soru gelebilir. Ama buradaki motorumuz benzinli motor olduğuna göre birinci zaman olan emme zamanında hava yakıt karışımı silindir içine alınır. Oranını da vereyim size. Bir yakıt ise on beş hava olmak zorundadır. Yani bir birim benzin on beş birim, birim hava silindir içine emilir.